Evet. Hırsızlar gelsin. Hırsızlar gelsin.
Buyurun.
Bizde kurtarmak olsun. Tamam mı?
Ne?
Bizde kurtarmak var. Üç kişiyiz. Siz polissiniz işte, Ömer bizden.
Evet.
Ömer gel.
Ömer bizi yakalıyorsun.
Biz böyle üçümüz, onların dördü.
Kadar sayıda sen beni yakalamamam.
Sayın. Yardım edeceğim, ne yapayım sen.
Senden oynuyorum ya.
Sonra değiştireceğim ama ben polis olurum. Tamam hadi ben sayın, o beşe kadar başlayın. Hadi. Hadi ben size yardım edeceğim. Başladı hadi. Hadi. Tak tak. Tamam onlara yavaş koşun, düşünmeden. Polisler peşimde.
Adam bir şey var.
Tamam. Tak tak. Vaa!
Sen bir şey tamam mı?
Ben teslim olmam. Seni gördüm Plat. Gel gelin Ömer. Canıma gel. Yukarıdan git. Sessiz ol. Ya aşağıda aşağıda Ömer. Ömer. Dikkatli ol. Aşağıdalar. Sen de oyun oynayacak mısın? Emin misin? Oynayacaksan katıl. Tamam. Ben sendenim, korkma. Ben sana yardım edeceğim. Oynayacak mı? Oyun oynamak istiyor musun?
Oyun oynasam diyorum ya. İstiyor musun Arda abi?
Tamam yakaladın. Bir şey oynamak istiyor mu?
Yok Arda abi.
Ha?
İstiyor mu takım? Tamam.
Oo, kaç tane su aldınız ya? Bayağı almışsınız abi. Tamam yak.
Tamam. Ne? Valla bilmiyorum. Arda abi yakaladı. Arda abi hayır nerede? Evet. Bizim hapsimiz nerede? Tadilatta mı?
<laughs> Orası orası.
Yeter dinlendim. Evet burası.
Tamam neyse bu sefer biz polis olalım.
Hadi hadi ya. Kaç bir tanesini.
Bak. Biz kızlar siz ne olmak istiyorsunuz?
Ben hırsız olmak istiyorum. Ben polis nere?
Sen
Ben çünkü polisi çok. Ben de polis olmak istiyorum.
polis mi olmak istiyorsun?
Ben hırsız. Ben ben polis olmak. Ben hırsız. Ben polis. Ben de polis.
Sen? Bence bak dördümüz polis olalım. Ben size yardım edeyim.
Hı? Ben ben polis olmak istiyorum.
Dördümüz polis olalım. Onlar hırsız olsun.
Hayır ben polis.
Hepimiz hırsız olalım.
Ben polis olmak istiyorum.
Tamam sen polis ol gel. Devam edelim mi başka bir şey mi oynayalım? Durun.
Hayır devam edelim. Devam edelim.
Tamam devam edelim sakin.
Devam.
Devam mı?
Devam. Evet.
Kim polis kim olmak istiyor?
Bu sefer ben polis olmak istiyorum. Evet, evet, evet.
Tamam sen polis ol.
Ben hırsız ben. Ben hırsız.
Hırsızlar buraya geçsin.
Geçiyor. Ben bu sefer ben hırsız.
Ben de hırsızım.
Arda abi ben hırsızım.
Olsun.
Hırsızlar buraya geçsin.
Ben de hırsızım.
Bu sefer yine aynı kadro. Tamam. Biz yine polis olalım. Bu sefer biz polis olalım sizi yakalayalım.
Tamam.
Tamam.
Nasıl lan? Hırsız.
Öyle üçümüz işte ne yapayım.
İyi.
Tamam hadi deneyelim. Hadi hayırlısı.
Hadi.
Gelin Ömer sayalım.
Kim bizim tatımızda? Polisler kim?
Bak siz dördünüz biz üçümüz. Ömer, Bade ben.
Biz hırsızız yani.
Ha aynen aynen. Evet.
Hayır ben polis olmayacağım. Hırsız olacağım.
Diğer turda sen hırsız olacaksın tamam mı?
Tamam. Bu sefer tadilat olsun hırsızları yere.
Tamam Ömer de sizden biz ikimiz yakalarız.
Biz hırsızları yakaladıktan sonra
Hadi, hadi sayın artık.
Tamam ben tek olayım hadi.
kaldırata. Kaldırata koyalım.
Tamam.
Hırsızları yakaladık.
Ben tek olayım hadi kaçın.
Tamam hadi. Say abi.
Bir
Dur. Bir, bir sayacağız.
<laughs> Öğretmeniniz kızdı.
Bir dakika arkadaşlar oyun başlamasın kardeşim. Hayır bir sayacağız.
Öğretmeniniz kızdı arkadaşlar sakin.
Ona kadar. Ona kadar say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sakin. Bir, iki, üç, dört, beş. Sen bendensin tamam mı? Bade benden. Bir, iki, kaç? Hırsız değil misin?
Hırsız değil polisi.
Tamam o zaman bizdensin sen. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gel. Hadi yakalayalım.
Hadi.
Ben yardım edeceğim sana. Gel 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 gel.
Seni yaramazlık gel hemen.
Yavaş yavaş düşürme. Sen de bizimle oyun oynamak ister misin? Bir şey oynar mısın? Ee, bizimle oyun oynamak ister misin? İstiyorsan gel Arda abi yanına. Bir dakika bebek düştü.
Sen gel.
Hı.
Eee yok hayır.
Tamam devam ediyoruz hadi. Gel. Bekle. Bak şimdi. Bunu yakaladım. Güzel. Bir şey oynamayacağına emin misin?
Patlamış mısır bitsin geliyor.
Hatta seni bir de şöyle yapalım tamam. Şimdi sıra Ömer'de. Dur.
Arda. Arda abi kaç canım var?
Söyleyeceğim Kuzey bir dur. Bu da yakalandı zaten. Bir kişi kaldı. Bu tur bitsin katılacaksın. Baştan başlıyoruz bitti. Şimdi yakalayalım tamam mı? Kaç hırsız mısın? Ha? Hırsız mısın polis mi? Kaç o zaman seni de yakalayalım. Gel. Ay yavaş. Yakalandın.
Yeter abi.
Şimdi baştan başlıyoruz Kuzey.
Çıkma var mı?
Önce sen kaç. Kaç önce kaç. Ha, ha, ha. Ee, sen de oynayacaksın mı?
Arda abi. Arda abi gel.
Şimdi baştan mı başlıyoruz? Durun.
Polis. Polis nere?
Baştan mı başlıyoruz?
Başkan. Ben